Hoş geldiniz. Bugünkü Ramazan menümüzde etli kuru fasulyemiz var. Tarifini vermeye başlıyoruz. Önce tenceremize biraz yağ alıyoruz. Şimdi soğanımızı kavurmaya başlayacağız. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Şimdi soğanlarımız kavruldu. Yaklaşık 300 gram kuşbaşını ilave ediyorum. Bunu da bir güzel kavuruyoruz. Bir kaşık salçamızı ilave ediyorum. Sonra benim evde kurutmuş olduğum güzel kırmızı biberlerim var. Onlardan ilave ediyorum. Siz isterseniz kapri biber ilave edebilirsiniz. Şimdi kuru fasulyemizi ilave ediyoruz. Kuru fasulyeyi ben önceden ıslatmıştım. Dipfrizden çıkardım. Şimdi sıcak suyunu ilave ediyorum. Tuzunu atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırıp gayet güzel her şeyi ağzını kapatıyoruz. Düdüklümüzün ağzını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. 20 dakikada pişecek yemeğimiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı. Kuru fasulyemizin pişmiş hali. Çok güzel erimiş. Biberler içinde tane tane etler. Kanalıma abone olur, beğenirseniz sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.